Come. Come.
Burada mı? Aa. Hani içeriye de...
Reklam filmi için hemen okut ve izle.
Ne?
Ha, reklam filmi varmış. Ha, çok tatlı.
Ne oldu ki? Çok tatlı, suda yüzüyor.
Oyuncağın reklamını izlemek için buraya basın diyor.
Oyuncağın reklamı. Oyuncağın reklamı.
Bu ne? Bu Love Diana. Diana. Burada çok güzel mutfak. Ay çok tatlı. Çamaşır makinesi.
İçinde de
Dından kapatıyoruz sanırım. Şöyle. Sanırım şöyle çeviriyoruz.
toplar dönüyor.
Böyle ayarlıyoruz.
Anne arkanda çok güzel bebekler var bak.
Düğmeleri. Aa, burada da bebekler var. Aa, bundan bizden, bunda bizde var. Cicciobello'nun arkadaşları da bizde.
Çok tatlı.
Evet. Çok tatlı, evet.
Bak aa. Bak.
Oo, elektrik süpürgesi. Çok güzel oyuncaklar yapmışlar. Gerçek gibi değil
Bugün böyle oyuncaklar gelmiş demek ki.
mi? Bak Cicciobello'lar bizde var mesela şundan.
Anne bak burada canavar bebek var.
Müzik çalıyor. Saçlara bak, rengarenk.
Bu bizim okulda var.
Saçlar rengarenk.
Bu bizim okulda var.
Öyle mi? Bebelu, Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler. Gözlere bak, masmavi.
Nasıl var gözleri? Anne bak bu
Ne diyor? Masal dinle diyor. Bu masal anlatıyormuş galiba.
Peki bu hangisi?
Masal dinle. Bu da Çirkin Ördek Yavrusu masalını anlatıyor. Bu da Çirkin Ördek Yavrusu masalını anlatıyor.
Peki bu da Pinokyo. Bu da Pinokyo.
Çok güzel değil mi? Saçları sapsarı.
Anne bir şey de bak bu ikisi Pinokyo.
Bu da Pinokyo masalını anlatıyor.
Bu da Pinokyo.
Evet, zaten aynı bebek. Zaten ikisi de aynı bebek. Bunun da saçları çok güzel. Yine Cicciobello'nun küçük hali. Çok tatlı değil mi? Bundan iki tane almıştık biz. Ama hiç oynamadılar. Ama çok tatlı. Yemek yediriyorsun, mamasını yapıyorsun, altını değiştiriyorsun. Bir de çok yumuşaklar, böyle sıkıyorsun yanaklarını.
Burada da bir tane bebek var bak.
Evet, bu da kostümlü bir bebek.
Burada da bir tane.
Mesela bak mutfak. Oo, çok lezzetli bunlar.
Buraya da bak.
Çaydanlık, kekler, bardaklarımız. Çok lezzetli cupcake'ler, dondurmalar.
Ya bu sığmıyor.
Harika. Şöyle. Evet, meyvelerimiz var.
Ay şu aşağıya baksana.
Meyveler, yumurta, kahvaltılık.
Bu da çok güzel. Harika. Bardakları çok şık.
Kim yemek ister? Ketçap. Ketçapımız var. Hamburgerimiz var.
Hamburgerci bu.
Bakın.
Hamburger yapıyorsun sanırım.
Evet.
İçinde hamburger malzemeleri var. Hamburgerini oluşturuyorsun ve satıyorsun.
Burada da pembe bir tane var.
Bunda ne varmış Bahar'cığım?
Bunda çatal bıçak varmış.
Evet, bunda yine mutfak eşyaları, sebze falan gösteriyor. Yemek yapıyorsun aynı şekilde.
Anne bir karşı tarafa da göster.
Okey.
Bu çok güzel.
Ne güzel bir odası varmış bunun da. Kaydıraklı falan böyle tatlı tatlı. Rengarenk, çok güzel.
Anne bak burada bir tane düğme var.
Evet.
O düğmeyi çevirince buradan kayıyor bu yatak.
Aşağıya mı kayıyor?
Evet.
Oh, hop diye aşağıya iniyor.
Yataktan aşağıya kayıyor.
Ay ne kadar güzelmiş.
Anne bak burada da liliyor yalar var.
Niloya.
Burada başlıklı kılıç var.
Niloya resim yapıyor sanırım. Ressam Niloya bu. Değil mi?
Evet ressam.
Ressam Niloya. Evet, çok güzel.
Burada da bebek var.
Bir sürü ressam Niloya. Bu çiftlik.
Anne bak bu tarafı da alalım.
Çok tatlı bir çiftlik.
Anne bak bu tarafı da almadık.
Alacağım.
Bak bu tarafı da almadık. Şu tarafı şu bölgeyi.
Oo, burada yine market oyuncakları. Oyuncak süpürge. Ay aynı bizim evdekinin aynısını yapmışlar.
Ama sanki bizimki küçük.
Bahar. Resmen bizim evimizdeki süpürgenin aynısı.
Anne bak.
Fakat oyuncak.
Anne bizde bunun moru var.
Evet, bundan da var.
Ama aa anne bak burada ne buldum bak.
Market kasası. Aa, Karlar Kraliçesi.
İki tane
Kai ve neydi anneciğim? Anna diyor bu. He, Frozen. Evet.
benim buldum. Anne bak çamaşır makineleri var burada.
Yine burada da oyuncak çamaşır makinesi.
İlaç var.
Evet.
Anne arkana bak.
Burada da kocaman mutfak setleri. Aynen. Bu kısım bayağı bir mutfak ve ev eşyalarıyla alakalı oyuncaklar oldu bizim için.
Burada da ütü var.
Bakalım daha neler var.
Anne. Anne karşı taraf pembeyle dolu.
Burası Barbie tarafı. Evet, burası Barbie tarafı. Barbie'nin dolabı.
Şurada Barbie'nin havuzu da var.
Bak bak bak. Küçük küçük askıları var. Çok tatlı.
Anne bak. Barbie'nin havuzu var.
Çok tatlı. Barbie'nin dinozoru. Vay, küçük bir dinozor besliyor bu Barbie.
Burada Barbie hasta olmuş. Burada Barbie hasta olmuş.
Evet, Barbie'nin
Aa!
yürüyen tekerlekli arabası.
Aa!
Çok güzel ama değil mi? Çok güzel giydirmişler.
Anne bak aileceler.
Barbie ailesi ne yapıyor? Şişme havuz gibi banyo zamanı mı acaba? Su doldurmuşlar.
Şişme havuzu getirmişler.
Evet, yıkayacak onu.
Evet anne bak şu tarafa.
Ne güzel renkli renkli ya. Bayıldım.
Çok güzel.
Çok güzel değil mi? Renkli renkli. Bak yüzüne neler yapmış, neler boyamış yüzünü.
Anne bak burada da var. Bak.
Bu da yüzünü boyamış. Bak ne kadar güzel. <laughs> Evet, Barbie severler. Barbie severler. Burası tamamen Barbie'ye ait.
Barbie'yi çok sevdim.
Evet, Barbie'nin spor yapan hali.
Aa, burada süslenme yeri var.
Süslenen Barbie <laughs> elbiseleri, ayakkabıları.
<laughs> O saçlarına bakın.
Ay ne kadar güzelmiş. Sapsarı saçlar, renkli renkli. Çok şık bir Barbie. Bu uyku modu Barbie'nin pijamalı hali.
Burada Barbie'nin sahipleri var.
Hayvanı da var, köpeği de var. Bu da çok güzel böyle kıyafeti kalpli kalpli bir Barbie. Değil mi? Çok tatlı.
Burada bir deniz kızı Barbie var.
Bir sürü Barbie var burada arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın.
Burada deniz kızı Barbie var. Evet, yaza hazır. Yaza tatile gitmeye ve yüzmeye hazır bir Barbie bu.
Yazalım. Evet. Aşağıda
Oo, Chelsea, Chelsea. Chelsea'nin karavanı galiba.
arkadaşlar.
Tatile gidecek.
Arkadaşlar bakın sana göstereceğim.
Arkadaşlar bu spor beyzbol. Beyzbolcu Barbie bu. Çok başarılı bir beyzbolcu sanırım.
Burada da Barbie.
Tokyo 2020 olimpiyatlarına hazırlanıyor.
Aa anne ben bunu biliyorum anne. Bu rahat nefes alan Barbie.
Yoga mı yapıyor acaba?
Oturuyor rahat nefes alıyor.
Rahat nefes alan, yani yoga yapan bir Barbie. Evet. Bakın şöyle gösterelim.
Anne başka. Şimdi kapatalım anne başka.
Görüyor musunuz ne kadar fazla Barbie'ler?
Anne bak şu tarafa.
Evet, burası da oyuncak ev bölgemiz.
Arkadaşlar şuraya baksanıza.
Balkonda duran iki tane bebek. Çok güzel bir evleri var.
Burada da arkadaş var.
Arkadaşlar, Bahar size ne göstermek istiyor? Harika bir şato gibi ev.
Bir de şu.
Değil mi?
Evet çok güzel.
Başka Bahar'cığım hangisi hoşuna gitti?
Bir de şu.
Evet, küçük bir ev, içinde küçük ev eşyaları var. Ne var?
Bir de küçük adamlar var.
Koltuk, yatak, küçük adamlar var.
Ay bir de şu hoşuma gitti. Bak şu şu.
Bu da çok güzel. Küçük küçük sandalyeler, köpekler.
Anne bir de benim birazcık hasta olduğumu da söyle.
Baharcık birazcık hasta, evet. Çok fazla konuştuğunda öksürüyoruz. O yüzden sen çok konuşma anneciğim. Ben senin yerine konuşuyorum.
Sen bize sadece elinle göster. Evet, çok güzel. Harika. My happy family. Benim mutlu ailem. Çok güzel. Bak, aile bireyleri de burada. Bunlar bir aile. Çok güzel. Harika. Oo, dondurmacı. Burada dondurmaları yemek için oturuyorsun. Dondurmalarını alıyorsun. Bisikletinle satabilirsin. Çok güzel. Oo, sarı bir baby shark. Bu bebekti değil mi sarı renk? Sarı renk olan bebek olandı. Baby shark. Evet. Harika. Çok tatlı. Çok güzel. Bu da bir saat. Sanırım içinde parçaları var. Onları çıkarıp böyle bu boşluk yerlere şey yapıyoruz. Geçiriyoruz sayıları. Hello Kitty'nin arabası. Bunlar biraz daha küçük bebekler için. Puzzle şeklinde içinde parçaları var. Bunları çıkarıp buradaki şekillerin içine üstüne yerleştiriyoruz. Burada Frozen'ın tekrar oyuncak köşesi devam ediyor. Oyun hamurları var. Oyun hamurlarının içinde gerekli malzemeleri var. Onlarla şekiller. Çok güzel dondurmalar yapabiliriz. Bu da kuaför. Bundan var bizde. Frozen olanı değil de farklı olanı. Saç yapıyoruz. Şu deliklere yerleştiriyoruz. Kuaförcülük. Bakalım. Burada peluş. Sanırım uyku oyuncakları olabilir bunlar. Çünkü müzikli. Buradan böyle şarkılar çalıyor. Müzikli. Bebekler için işte daha çok. Uyurken yanlarında olsun.
Bebek tarafını da çekelim.
Bebek eşyalarına geldik. Burası küçük bebişler.
Orayı da çekin. Arkadaşlar.
Oo, bir sürü bebek eşyası. Bahar'ın, evet, kardeş de geldi. CikCikTV kardeşler birleştiler oyuncakçıda. Evet, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel bebek oyuncakları. Evet, orman hayvanlarının olduğu yerdeyiz şimdi. Burada böcekler sanırım. Burada orman hayvanları.
Ama burada zebralar var.
Burası biraz kalabalık. Ağlayan çocuklar. Dinozor yumurtası, içinde yavrusu var.
Bakın arkadaşlar, ben burada ne buldum?
Orman hayvanları bulduk, değil mi? Zebramız var, zürafamız var, kaplanımız var. Burada küçük orman hayvanları, burada küçük dinozorlar var.
O ne kaçıp
Burada çiftlik hayvanları var. Çok güzel.
Lebe lebe lebe.
Burada dinozorlar. Burada bebek bir tane var.
Böcekler. Kurmalı mı o? Kurmalı bir dinozor. Oradan kuruyoruz. Kur bakalım Bahar. Diyanar'a geldik. Çok tatlı, yumoş yumoş oyuncaklar var.
Yumuşacık. Arkadaşlar ya çok güzel.
Bakın bakın gözlerinin güzelliğine bakar mısınız?
Aa, bu nedir?
Cam göz gibi. Simli simli çok tatlı.
Çok tatlı.
O da çok güzel, parlak. Bu ne böyle? Gagası var. Ne bu böyle ya? Ne olduğunu pek anlayamadım.
Ay şuna bakın.
Ay bu da çok tatlı bir şey. Merhaba arkadaşlar. Bu da çok tatlı. Merhaba arkadaşlar. Çok güzelim ben. Aa, bunun da boynuzu var. Kedi mi bu? Boynuzlu kedi mi? Bu ne? Bu ne? Aa, buna bayıldım. En çok bunu sevdim ben. Çünkü renkleri çok güzel. O da çok tatlı. Ama bunun renklerine bayıldım. Bakar mısınız? Papağan. Papağan olduğunu umuyorum.
Bana bakın ben ne buldum. Niye?
Dokunmayın, şey yapmayın diye.
Aa anne bak. Ciccio Bello'nun Mickey Mouse bölümü var artık.
Hayır. Baby Cry Babies bu.
Evet.
Bunlar Cry Baby serisi değil mi?
Bak.
Ağlayan bu. Bakın burada gösteriyor. Sanırım bu böyle, bunu alınca böyle ağlıyor ve gözyaşı dökenlerden mi acaba?
Evet, gözyaşı döküyor. Zaten hepsi gözyaşı döküyor. Anne bak bu ara...
Renk renk.
Aa, bu ne tantanları?
Pembe, mor,
Aa bu şey, bunu ekrana göstermek istiyorum anne şunu.
mavi.
Bunlar var, göremiyoruz.
Dur ben peluşlu, dur ben göstereyim bir saniye.
Şunu, şu mor şeyi ekranı.
Tamam. Bunun adı ne biliyor musun?
Ben bilmiyorum.
Adını bilen yazsın arkadaşlar yorumlara. <laughs>
Aa burada arkadaşlar.
Ay bunun şapkası ne kadar tatlıymış. Bakar mısın? Fil gibi.
Anne şunu da bir kameraya gösterir misin şunu?
Aa, flamingolar değil mi?
Hı hı.
Ne kadar güzel.
Pembiş koyalım.
Little Live Pet. Sanırım hareket ediyor ama tuvalette bu. Tuvaletini yapıyor galiba.
Evet, bu oyuncak tuvalette reklamlarını izledim ben.
Evet. Öyle mi?